Arkadaşlarım, Suriye'deki Türkmen kardeşlerimize toplamış olduğumuz yardımlar hasebiyle bir araya gelmiş bulunmaktayız. Anadolu Selçuklu Ocakları olarak gerek Doğu Türkistan'daki soydaşlarımıza, gerek Suriye'deki Türkmen kardeşlerimize destek olma anlamında yapmış olduğumuz çalışmalar doğrultusunda bugün iki kamyon yardım topladık. Bu yardımların toplanmasında Malatya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Çakır'a, Mustafa Katipoğlu'na, Ticaret Sanayi Odası'na, Türk Ocakları'na, İş adamı Sami Kaya'ya, Anadolu Selçuklu Ocakları'nın yiğit gençlerine ve Malatya'mıza en içten duygularımla teşekkür ediyorum. Değerli dava arkadaşlarım, geçmiş aylarda Adana'daki MİT tırlarına düzenlenen olay bir gaflettir, bir ihanettir. Bu, bu ihanetin perde arkasındaki güçler paralel terör örgütünün ta kendisidir. Belki de Suriye'deki Türkmen kardeşlerimizin mağdur edilmesine, katledilmesine, zulme uğramasına vesile olan paralel terör örgütüdür. Bunların yöneticileri ve Pensilvanya'daki zat-ı muhteremi maalesef Müslümanlar hariç sadece ve sadece Hristiyanlarla, Yahudilerle, Allah düşmanlarıyla müttefik oluyorlar, ittifak yapıyorlar. Yalnız şunu bilsinler ki müminler ancak kardeştir. Buradan Fethullah Gülen paralel terör örgütü haddini bilsin ve sussun. Susmaz ise bizler susturmasını ve kan kusturmasını da biliriz. Biraz sonra keseceğimiz kurban mesajımda bugün bu kurbanın kesilmesinde Türkmen kardeşlerimiz için yapıyorsak, şayet Sarıkamış'taki Mehmetçiklerimizi domuz çiftliklerinde domuzlara yemeden Moskoflar bugün Suriye'de Türkmen kardeşlerimizi katletmeye niyetliler ve bombardımana tutuyorlar. Bu bombardımanı durdurun. Bu katliamı durdurun. Şayet durdurmazlar ise buradan hükümete sesleniyoruz. Biz Anadolu Selçuklu Ocakları'nın neferleri olarak Moskofların kafasını kesmeye de hazırız. Kanla